Öğrendiğin her şey, susup arkanı döndüğün, yenildiğini unutup, güzelliğini sonuna dek yaktığın her şey, seni senden kurtarmıyorsa, ne anlamı var sana hayatın sevgili? Masumiyetin kimi zulümden kurtardı, söylesene. Hem bu arzuda onun adı bile geçmez. İstikbalin sıradan bir ayrıntı bu telaşta. Ne yapsan göğsünde hayatında yabancı bir zaman birikiyor. Borçlu değilsin ömrüne üstelik. Ama ne yapsan da boşluğa açılan bir kapı oluyor hayat. Ne yapsan büyüyor o boşluk. Ne yapsan suçlu değilsin. Sadece yer çekiminden muafsın. O derin ızdırabınsa seni hayata alışmaktan koruyor sadece. Oysa bu bile umurunda değil. Geleceğin ellerinde sıcaklığı üşüyen bir mum, bir mum sadece gördüm. Geleceğin ellerine yapışan o soğukluk, durmadan ömrüne yapışan o gerçeği soluyorsun sen. Durmadan o aşkı soluyorsun. Durmadan ciğerlerini yakan o büyük soğumayı.